Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Şimdi dünkü videolarımda, önceki videolarımda şu yeşil çizginin öneminden hep bahsettik. En son videomuzda dedik ki kırılım ne tarafı olursa sert olur. Hızlı bir hareket gelir ve burada bu hareket geldi. Ee, altcoin'ler paylaşmıştım sizinle riskli dönemde. Yani kimsenin herhangi bir coin'den bahsetmediği dönemde. Bunun e, paylaşma zamanı tabii ki B T C grafiğine göre tabii ki bir stratejimiz var. Düştü diye değil. E, biraz psikolojik, biraz tecrübe. Hepsi çok güzel e, karlar bıraktı. Kar almakta her zaman için fayda var. E, onu öncelikle dile getireyim. Şimdi ne durumdayız? Bakın e, B T C yeşil direnci kırdıktan sonra ilk direncimize geldi. Bunu da bekliyorduk. İlk geleceği yer elli bir bin yüz civarı. Şimdi şuna bakmamız gerekiyor. Burayı kırabileceğiz mi? Tekrardan buradan satış yiyip tekrar ana desteğimize bir retest'e geleceğiz mi? Şu an dört saatlikte, dört saatlikte herhangi bir retest gözükmüyor. E, genelde fiyatlar retest yapmayı severler. E, ben buranın üstünde dört saatlik kapanışlar gelmedikçe e, herhangi bir işleme girmeyeceğim tekrar. E, burayı iyi takip etmek lazım. E, ilk önce bir elli bin üç yüz bandı, oradan da e, yeşil test etmek isteyebilir. Ama ne zaman ki elli bir bin yüzün üstünde dört saatlik bir kapanış gelir, o zaman biraz daha rahatlarız. Burayı takip etmemiz gerekiyor. Eee Biraz toparladık B T C ile. Herkesin morali yerine gelmiştir. Paylaştığımız coinlerle de çoğu kişinin zararı bir nebze de olsa düzelmiştir diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.